Bak tam olarak nereye geldi?
Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber kuzenim İrem'le kardeşim Meryem Brookhaven oynayacağız. Değil mi İrem?
Evet.
Sonra da doğru oynayalım. Bu sefer senin şeyine geçmeyeceğim merak etme.
Evet. Brookhaven'a girdik. Hadi bakalım Brookhaven'a girin.
Ama sende sen yok ki. Sen neredesin?
Gidiyorum ben.
Sen Meryem ablanın üstünden gir.
Tamam.
Ben de senin üstünden gidiyorum.
Evet.
Benim ayağımı şey çekildim.
Bekle daha girsin.
Bekle ablacığım, ver sen bunu.
Evet arkadaşlar, biz girince size haber verin.
Ayağı bir giydim.
Hadi bekle.
Evet arkadaşlar, bugün dediğim gibi işte
Şimdi ben çocuk oluyorum.
şimdi kuzenim İrem çocuk oluyor.
İrem ver. İrem ver. İrem ver.
Kardeşim Meryem
Şimdi çocuk oldum.
Ali ver.
anne oluyor.
Şimdi çocuk oldum.
İrem ver bir. İrem ver şunu.
Baba.
Evet bak. Evet arkadaşlar, bu anne olacak. Anne.
Al.
Sence hangi evi seçeyim?
Anne.
Bakayım.
Bunu seçeyim mi?
Baba.
Yok ya, o çok kötü.
Annemi baba.
Bence şu ideal ya.
Anne.
Tamam. Aha. Tamam. İrem'in boyu da küçük. Tamam hadi. Meryem seni ben burada oda arkadaşı edeceğim.
Ay.
Tamam.
Ay.
Meryem gel. Hadi gir İrem.
Ay. İçine bir kucağına hemen.
Hadi kızım gel kızım.
Benim şey oldu.
Kızım.
Dur kızım, ben seni kucağıma alayım. O annesini istiyor.
Kızım nereye gidiyorsun?
O annesini istiyor. Bekle.
Anne.
Hadi kabul et.
Gel kızım.
Hadi gel gidelim kızım.
Baba.
Ya bana gelecekti çocuk ya. Neyse.
Hadi annesi hadi.
İkinizi seviyorum.
Hadi gir.
Giriyorum.
Aa, kafam.
Dur pardon, yanlışlıkla anladım.
Bilerek yaptım bunu, hiç bilmiyorum.
Vallahi video kaydını gösteririm.
Baba nasıl yaptın? Baba nasıl öyle bir şey yaparsın?
Gelmeyin ya.
Ya yanlışlıkla oldu kızım.
Beni mi babamayacaktın?
Kızım mı? Hadi aç şu bana.
Bekle, seni oda arkadaşı edeceğim. Kabul et.
Anne öyle olmaz. Ben geri çıkarım. İlk önce bana şey yap.
Ya kabul et, çıkarttım ya.
Ha.
Meryem gel buraya, seni oda arkadaşı yapayım.
Yap.
Ya çıldırıyorum. Yeter. Bekle.
Anne, baba.
Yeter. Arkadaşlar olmuyor.
Geleyim geleyim.
Heh, iyi. Gel.
Yok ben yiyik. Baba yiyik. Baba.
Heh, o da arkadaşı. Evet.
Bakayım oluyor mu? Ay bekle.
Binatmedim.
Evet.
Oluyor. Ben üstümü değiştireceğim.
Binatmedim ay abi.
Evet.
Ben her zaman tamam baba, ben de üstümü giyeceğim.
Ben işe gidiyorum, tamam mı? Sen kızımıza iyi bak.
Tamam. Ben kendi odamı süsleyeyim bari.
Tamam, kızının odasını ayarla.
Kızım gel kucağıma.
Anne ben kıyafetimi değiştirdim.
Kızım gel kucağıma. Gel kucağıma bir.
Gel kucağıma. Gelsene.
Biliyor ama burada şey yok.
Kabul etsene.
Kapıyı açacağım.
Hadi.
Dur iyice baş.
Ya bas, ver şunu ya.
Çıkmadı.
Al. Bekle. Gel senin odanı şey yapacağım, göstereceğim.
Ne?
Ben de işime gideyim bari.
Bak burası senin odan.
Evet, polis yerine geldik.
Tamam anne. Nasıl yatacağım?
Evet, ben polise girmek istiyorum. Tamam, yarın burada olun.
Ben nasıl yiyeceğim?
Evet.
Nasıl yatacağım?
Gelme kızım, ben üstümü değiştireceğim.
Tamam anne. Sadece bir tane baba yiyeceğim.
Tamam ya. Elmaya.
Nasıl yanayım?
Yanına çilek de ye, çilek almıştım.
Tamam. Ya imam nerede?
Şöyle gelelim.
Anne sen bir şey sipariş ettim. Bak seni aldım. Çık. <coughs> Çıkarsan ben.
Ah, kızımın yanına döneyim.
Kızım yanıma gelsene.
Bak anne. Sana bir hediye yedim. Sana bir hediye yaptım.
Aa tamam.
Siyah koyuyorum.
Dur.
Babamın her şeyi yedim.
Aa, hemen kapıyı açmam lazım.
Babam geldi.
Kızım odama koyduğum şeyi al bakayım.
Tamam.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Dur bekle, kapıyı kapatayım ben. Dur yemek hazırlamıştım, onu vereyim.
Evet.
Baba, ben yukarıdayım.
Ben yeni işimi aldım.
Aa, açın şu ışığı.
Aa!
Dur waffle yapmıştım, waffle vereyim.
Aa baba.
Bakın ben yeni işime girdim.
Aa tamam. Waffle yaptım, waffle ya.
Anne fafu
Telefon kendine.
Fafu.
Hadi waffle verdim sana, alsana waffle'ı.
Bana da ver anne.
Kızım sen bekle sonra. Çok yedin.
Anne.
Alo. İşe mi çağırıyorlar? Tamam, hemen geliyorum.
Bir şey mi çağırıyorlar?
Evet hadi ben hemen gitmem lazım.
Tamam.
Anne taklit yapacağım.
Hadi bay bay, ben geliyorum.
Barajdan arabaya alsaydın.
Bagaja gidiyorum zaten.
Anne bak taklit yaptım.
Hadi sen kapıyı kapat.
Anne bak.
Kızımı benim yerime öp. Hadi ben gidiyorum.
Tamam.
Anne bak. Taklit yaptım.
Oha çok iyisin. Tamam hadi odana geç biraz uyu.
Tamam. Amca, bana benim arkadaşı demedin sen.
Hayır anne de anne bana. Anne de bana.
Anne, beni arkadaşı demedin. Anne demedin beni.
Bakayım. Bakayım. Hayır sen benimle arkadaşsın. Hadi git yatağına.
Tamam anne doğru. Benim şey burnumda fış çıkıyor. Ölüşten ölüyor.
Hadi git bakayım.
Efendim komutanım.
Hadi git bakalım. Baban gelecek işten, odayı toplamam lazım. Hadi odana git bakayım.
Ne?
Tamam anne.
Ne? Hastanenin orada mısınız? Tamam hemen geliyorum.
Ay inşallah iyi gider işi.
Hey teslim ol. Teslim ol. Çabuk. Hey seni hemen tutukluyoruz.
Ay ben de süpürgemi alayım bari. Bir sürü iş var.
İn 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 in. Çık çık çık. Yürü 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 yürü. Yürü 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 yürü. Gir. Hadi bakalım. Kapattım. Hey nöbetçiler bunun başında durun.
Sileyim bari. Ay canım çok sıkılıyor.
Şöyle gideyim.
Şuraları falan hep temizleyeyim. Şuraları şöyle. Aa kim geldi? Evde temizlemiştim. Hoş geldin bey.
Hoş bulduk.
Bagajın kapısını da kapatalım. Ben de evi temizledim.
Ben çok acıktım. Yemek yaptın mı?
Evet yaptım. Ama bu sefer farklı bir şey yaptım.
Eğer sen benim odama girip sen bir şey yapmışsın.
Kızım nerede?
Ölmüşsün.
Yukarıda.
Tamam.
Uyuyorum.
Bey hadi gel.
Onun odasında ayarlamadın mı?
Neyi?
He tamam, bizim odamız burası. Tamam, onun odası orası. Ben çok acıktım, bana yemek ver.
Bey otur.
Aa!
Hemen vereyim sana.
Yere düşmüşüm.
Verelim. Kolunu da vereyim.
Şarjım bitti.
Kolunu da vereyim.
Şarjım bitti.
Oo.
Yemin ediyorum. Yemin şarjım bitti.
Evet.
Tamam bir şey olmaz. Kolunu da vereyim.
İrem şarjı bitti arkadaşlar. Yapacak bir şey yok.
Şimdi bakabilir miyim size?
Kolunu da vereyim. Bakabilirsin.
Bakabilirsin.
Bana bakabilirsin gel. Neyse ben yarı kalan işimi temizleyeyim bari.
Tamam ben pencerelerin perdelerini çektim.
Tamam. Akşam akşam.
Yarın tavuk döner yapalım, tamam mı? Ben yarın et döner getireyim.
Tamam bey.
Tamam ben uyuyorum. Yarın benim işe gitmem lazım.
Tamam ben de evi temizleyeyim.
Dur ben telefonumu şarj edeyim.
Şimdi gel. 3 saat sonra. 3 saat sonra.
Ay kalktı beyi. Bey kalk hadi işe gideceksin.
Saat kaç?
57,5, 8.
İşe geç kalacağım.
Bu ses ne? Eve birisi girdi. Aa bu ne? Eve girdi çabuk. Çabuk bey, çok korkuyorum.
Tamam, onu evden attım.
Ay kalp krizi geçireceğim şimdi. Ay gidiyorum.
Anne ben yiyeceğim.
Bu ne niye burada?
Sensin.
Buldun mu şarj aletini?
Onu evden yasakladım. Bir daha gelirse hemen bana telefon aç, tamam mı?
Anne sana pide kaldı.
Tamam ben de devam edeyim.
Anne karnım çıktı.
O bizim evin orada, dikkatli ol.
Tamam.
Tamam hadi gidiyoruz.
Kapıyı tam iyi kapatmamışız da ondan gelmiş.
Aradan mı girmiş?
Evet bak ben anladım ki gelemiyor.
Tamam. 5 saat sonra.
Neden bağladın yazmış?
Oh be, 5 saat sonra.
Bey'i arayayım ya. Ay, çok korkuyorum. Ona bir şeyler falan yazdım ama.
Oh, geleyim bari.
Aa imdat. Bu gitmedi hala. Aa bayılacağım şimdi.
Hey hey hey. Kalk. Çabuk arabaya bin. Çabuk arabaya bin. Çabuk arabaya bin. Çabuk arabaya bin.
Arkaya bir de arkaya.
Ali ben öyle olursam.
Çabuk eve bin. Çabuk arabaya bin. Bindin mi?
Aa başım ağrıyor.
Gidiyoruz gidiyoruz. Çabuk gel.
Ali ben nasıl geleyim? Ya, bey ben nasıl geleyim?
Çık arabadan çık. Gel. Gel hemen götürmeliyim seni. Açıl.
Bu ayakkabıyı kilitlemeyi unuttum ben yamam ya.
Bin. Tamam. Doktor iyileştirecek seni. Bay bay.
2 saat sonra. 2 saat oldu. İnşallah iyileşmiştir. İyileştin mi?
Hayır, çok acıyor.
Ne oldu ki sana? <clears throat>
O adam beni korkuttu.
Tamam. Hadi gel evimize gidelim.
Hiç yürüyecek halde değilim şu anda.
Hadi gel, ben seni kaldırıp götüreceğim, gel. Evde dinlen.
Aa, şimdi düşeceğim yere. Aa.
Hadi evimize gidelim.
Eve gidip dinlenmem lazım. Buradan ilaç da yazdır bey.
Sen eve git dinlen, ben sana her şeyi yazdırıp getireceğim.
Tamam.
O suçluyu da bulacağım. Arabayı sen mi <laughs> süreceksin?
Aa.
Hadi bin.
Aa.
Tamam, hemen eve gidiyoruz. Yolu açın.
Aa. Ölüyorum.
Çabuk in aşağı.
Aa. Aa, ses ne?
Yine eve biri girdi lan.
Eve giderse bu sefer de ölürüm herhalde.
Hadi sen yat dinlen.
Tamam. Bey, bana bir yemek falan getirsene.
Ben sana ilaç yazdıracağım. O suçluyu bulup hapishaneye atacağım ve geleceğim.
Sen bana yemek ve su getirir misin?
Tamam, getiririm.
Annem dedi ki bunu biraz ama kıyma dedi.
Miray'ın tabletiyle oynayabilir.
Kıyma dedi annem. Öğüşler kıyma dedi.
Tamam hadi gir.
Tamam, hadi gel.
Kıyma dedi.
Hı hı.
Kıyma. Eğer bir karşıdan ayağını çek. <laughs> Diyor ki diyor. Açıyor. Merhaba, ben de verdik.
Kalk hadi. Al.
Tabii ki var. Geliyorum.
Sen bana ver. Yiyeyim bari.
Tamam, ben sana ilaç yazdırıp geleceğim.
Kolam nerede benim?
Verdim ya sana.
Hayır, bana vermedin kola.
Tamam, sen onunla idare et. Ben hemen geleceğim. İşimden geç kalacağım.
Tamam.
Hemen ilaç yazdırayım.
Kendime rahat bir şeyler giyeyim bari.
<laughs> Hiç anneyim. Sen benim yanıma gel oldu. <coughs>
Şöyle. Evet arkadaşlar, ben suçluyu bulup geleceğim.
Dedim şimdi.
Evet arkadaşlar, ben o suçluyu yakaladım ve hastaneden ilaç almaya gidiyorum.
Ya merhaba bakacağım.
Dıt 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 dıt.
Ali sen
Çıkın gel. Ya ben çok heyecanlıyım.
İlaç alayım. İlaç alalım.
Afamomu kaçıyor.
Şöyle ilacımızı alalım.
Akkukuku kaçıyor. Ay.
Hop, ilacımızı aldık. Hemen evimize dönelim.
Afamamı kaç. Üstünden giymeyeceğim.
Lan nasıl karşılaşacağız?
Tamam. Üstünden giyeceğim.
Hadi hemen ben bir benzin doldurayım.
Üstünden giydim. Üstünden giydim.
Tamam, benzinimizi doldurduk. Hemen gidelim.
Evde peçete de bitmiş. Alayım bari.
Yatıyor mu hala acaba? Çok da hasta.
Ya ben şu an evine giyiyorum. Ya şimdi.
<gasps> Evde yok.
Hayır, o markete gitti.
Cırt. Cıl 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 du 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 du.
He? Ayağıma bir evini buldum.
Aa, kim arıyor?
Cıl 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 cıl.
Burası sizin eviniz mi?
Kim arıyor acaba?
Cıl du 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 du.
Meryem abi, burası sizin eviniz mi?
Cıl du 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 du. Cıl du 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 du.
Alo?
Neredesin?
Markete gitmiştim.
Tamam.
Ben geldim.
Kızımız da geldi evde, tamam mı?
Tamam.
Hadi çabuk gel, bay bay.
Kapıyı aç baba.
Bye bye.
Gel gir hadi. Şimdi sana bir şey diyeceğim. Sakın evden çıkmıyorsun, tamam mı?
He? Karnım çıkıyor.
Annem biraz sonra gelecek.
Tamam baba. Ben bu çadırdan tabletimi alacağım.
Tamam hadi git yukarıya. Koş.
Gidiyorum. İşte annemi yoruyorsun.
Eve hiç kimseyi sokma.
Kapıyı kapatıyor gidiyor.
Burayı nasıl açıyoruz ya?
Gidiyor. Gidiyor.
Süt alayım.
Süt almaya gitti baba. Markete gitti.
Ben markette neredesin?
Yuppi, bu çok güzel bu film. Aa, bu film çok güzel.
Neredesin? Şöyle gideyim bir markete. Aha orada.
Aa, beni almaya gitmiş. Gelmiş. Kim bu?
Kuşu da geldi.
Aa, hemen parayı ödeyip geliyorum.
Tamam hadi bekliyorum.
Merhaba.
Kaç lira tuttu?
Onu 5 dolar.
Sus.
Hanımefendi 50 dolar verseniz yeter.
Tamam. Hemen size şöyle vereceğim. Bir dakika. Nakit var mı? Temassız.
Var.
Tamam. Şöyle.
Ayağımı
Ne yapıyor bu ya?
Tamam oldu. Gidelim.
Gelebildim ya.
Ay bir dakika, poşet almayı unuttum.
Çok gelmiyor ya.
Aldıklarımız bunun içinde.
Çabuk gelmiyorlar. Çabuk gelmiyorlar.
Bindin mi? Hadi gidelim.
Bilmem. Ay biraz yorgunum ya, uyumam lazım.
Tamam. Eve gidelim, uyursun. Kızın da yanında yatsın. İlacını da aldım. Bu kim be?
Tamam, kızım yanımdasın. Sen de kızın <gasps> seni banladım kişiye.
Baba, baba, baba.
Aa yine mi o, bayılacağım?
Gel Meryem.
Sesim geldi. Tabiata sahibi çıkın. Sesim geldi.
Ay bu adam da travma oldu bana. Hemen şurayı kapatayım. Şunları yerleştireyim ben. Yerleştirdim. Evi temizledikten sonra yatayım.
Hadi ben senin ilacını al sana vereyim.
Tamam. Tamam. Ben şimdi yatmaya gidiyorum. Su da verir misin bana?
Kola vereyim mi?
Olur. Kola da su da istiyorum. Suya hemen bakayım.
Ben sana her zamanki gibi kola ve pizzanı getiriyorum.
Tabiata baktınız değil mi? Ha?
Açayım. Ha, neyse ben...
Sana sunu mu getireyim ben?
Ha, evet bende su var zaten.
Tamam.
Baba.
Su da şey yaparım.
Baba.
Efendim.
Benim pizzam ve kolam nerede?
Sebze vereyim mi?
Oradan alabilirsin.
Sebze vereyim mi?
Tamam.
Oldu kızım.
Sebze vereyim mi? Bir şey vereceğim.
Baba, bu senin olsun. Senden biriktirdim.
Kızım o üstündekilerle bakayım, değiştir onu.
Babama şunu bir vereyim. Tamam, değiştiriyorum.
Odamda yemek yiyeyim.
Hayır ben sen...
Biraz YouTube'da gezineyim. Birazcık sonra da ilaçlarımı alıp yatarım.
Nasıl oturuyorsun sen böyle?
Karnım ağrıyor da o yüzden.
Tamam ben bir duş alacağım.
Tamam. Suyumu da içeyim. İlacımı da alayım.
Oh. Şöyle yıkanayım ya.
Ben de uyuyacağım.
Tamamdır. Şimdi yatayım ben de.
Şöyle üstümü de değiştireyim. Dur ilk önce elimi yıkayayım.
Tamamdır.
Tamam ben şimdi üstümü değiştireyim.
Ben tek duracağım.
Ah.
Baba, bir benim odama gelsene. Baba bir benim odama.
Hadi kızım uyu, çok geç oldu saat, hadi.
Tamam baba.
Cıl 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 cıl. Alo?
Aa,
Ben ders yapmışım.
Ne oldu?
benim işlerim var bey. Ben gidiyorum üstümü giyinip.
Nereye gidiyorsun?
Baba, anmaya geliyorum.
Arkadaşlarımla çıkacağım.
Baba öpeyim.
Tamam ben sana bir tane araç alayım.
Baba.
Yok yok, 2 dakika üstüme giyineyim, benim aracım var.
Baba. Baba öpeyim.
Tamam.
Baba öpeyim.
Tamam hadi öp. Tamam hadi bay bay.
Baba.
Evet arkadaşlar bir serinin daha sonuna geldik. Aşağıdan like ve abone olmayı unutmayın. Serisini istiyorsanız 5 like gelmesi gelsin. Hadi bakalım bay bay.